Selam gençler, ben Mustafa. Bu videoda sizlere bir nokta on yedi sürümü yirmi bir W sıfır beş A snapshot ile oyuna eklenen Glow Berries yani parlayan meyveler, aynı zamanda Cave Vines yani mağara sarmaşığı bitkisinden bahsedeceğim. Arkadaşlar bu iki item, e, Lush Cave dediğimiz, e, yemyeşil mağara isimli yapıda bulunacak ama bu yapı henüz Minecraft'a eklenmedi. Daha sonraki snapshotlarda eklenmesi bekleniyor. Yani bu iki şeyi Survivor haritalarda doğal olarak bulamıyoruz. Sadece parlayan meyveleri Creative Mode'da buradaki envanterden elde, elde edebilirsiniz. Buraya parlayan yazdığınız zaman bakın çıkıyor. Ya da İngilizce oynuyorsanız glow berries yazmanız gerekiyor. E, sarmaşığın ise henüz bu şekilde itemli hali gözükmüyor. Ya da arkadaşlar give komutuyla elde edebilirsiniz. Kime vermek istiyorsunuz? Kendinize vermek istiyorsunuz. Yazıyorsunuz kendinizi ve ardından İngilizcesini yazacağız. Glove alt çizgi berries yazdığımız zaman ardından sayısını da belirtebilirsiniz. altmış dört. Enter'ladığınız zaman altmış dört tane parlayan meyveye sahip olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir bloğun altına parlayan meyve koyduğumuz zaman herhangi bir blok olabilir. Gördüğünüz gibi mağara sarmaşığına dönüşür. Bu mağara sarmaşığı arkadaşlar her zaman yukarıdan aşağıya doğru büyüyecektir ve olgunlaştığı zaman parlayan meyve verecektir. Bu meyveleri sağ tıkla toplayabiliriz. Hemen gösterelim. Bu meyvelere sağ tıkladığımız zaman yere bir tane parlayan meyve düşecektir. Bakın. Bunları yerden alabilirim. Bu sarmaşıklara tırmanamıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi diğer sarmaşıklar, oyundaki diğer sarmaşıklar tırmanmamıza izin verirken bu sarmaşık tırmanmamıza izin vermiyor. Evet, kemik tozu kullanarak, e, parlayan meyve oluşumunu hızlandırabiliriz. Bakın sağ tıkladım, parlayan meyve oluştu. Buna tekrar sağ tıklarsam meyve yere düşecektir. Bu kemik tozu herhalde, e, sarmaşığın hı-, büyümesine, e, katkıda bulunmuyor. Sadece meyve oluşumuna katkıda bulunuyor. Bakın sürekli tıkladığım halde sadece meyve oluşuyor. Sarmaşığın uzadığını göremiyoruz. Evet, bunu biz yiyebiliyoruz arkadaşlar. Parlayan meyve yediğimiz zaman açlık barımız bir birim dolacaktır. Sağ tıklayarak yiyoruz bildiğiniz gibi ve açlık barımız bir birim doldu. Aynı zamanda parlayan meyveleri tilkilerin çiftleştirilmesinde kullanabilirsiniz. Her iki tane birer tane parlayan meyve, meyve verdiğinizde ortaya bir tane tilki yavrusu çıkacaktır. Ve tilki yavrusunun büyüme süresini hızlandırmak için yine parlayan meyve kullanabilirsiniz. Bildiğiniz gibi oyundaki yavru moblar yirmi dakikada büyüyor. Ve onların yiyeceği, yiyeceğini verdiğiniz zaman her yiyecek verişinizde bu süre yüzde on oranında kısalıyor. Bakın yeşil partikülleri görebiliyorsunuz. Bu onun yiyeceği yediğini gösteriyor. Ve her verişinizde yirmi dakikalık süre yüzde on oranında sürekli olarak azalıyor.
Evet, parlayan meyveyi aynı zamanda gübre oluşumunda kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bir parlayan mey-, meyveyi gübre variline verdiğiniz zaman yüzde otuz ihtimalle, e, s-, seviyesi bir birim daha çoğalacaktır. Bildiğiniz gibi gübre varili, e, sanırım yanlış hatırlamıyorsam beş farklı katmandan oluşuyor. Her katman tek tek doluyor ve bütün katman dolduğu zaman bir tane kemik tozuna dönüşüyordu. Bakın kemik tozuna dönüştü ve bir tane arttı. Şimdi sağ tıkladığım zaman yüzde otuz ihtimalle buradaki seviye bir birim artacaktır. Bakın az önce iki kere tıklamamda doldurmuştum. Şimdi her tıkladığımda dolmadı. Şimdi bir kez daha doldu. Buradaki seviyeyi arttırmak için parlayan meyve kullanabilirsiniz. Son olarak gençler, mağara sa-, e, sarmaşığı etrafına on seviye ışık yayar. En büyük, en yüksek seviye on beş olduğu için, e, mağara sarmaşığının etrafını orta derecede aydınlattığını söyleyebiliriz. Bu da yaratıkların çıkmasını engelleyecektir. Hemen geceyi, e, havayı karanlık yapalım ve ortamı nasıl aydınlattığına bakalım. Bunu on sekiz bin yapıyorum. Evet, mağara sarmaşığı oyunu, e, etrafı aydınlatmıyor herhalde. Evet, meyvesi aydınlatıyormuş. Görüyorsunuz. Meyve ortaya çıktıkça etraf aydınlandı arkadaşlar. Başka da bir özelliği yok. Sarmaşığı elde edemiyorsunuz. E, makas kullansanız da kaybolacaktır. Faydalı bulduysak like atmayı unutmayalım. Diğer bilgilendirici videolar izlemek için kanala abone olabilirsiniz. Bu anlattığım bilgiler yirmi bir W sıfır beş A Snapshot için geçerliydi. Bu bilgiler daha sonra değişebilir ya da bu bilgilere yeni bilgiler eklenebilir. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.